Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsun Yiğit?
Şimdi Tetris yapacağız.
Tetris mi yapacaksın bugün?
Evet. <laughs>
Nasıl gidiyor? Ne haber?
İyi.
İyi misin?
İkinci sınıf oldum. Birinci sınıf arkadaşlarımıza birinci sınıf arkadaşlarımız da çok çalışsın, ikinci sınıf olsun.
Evet, aferin. Şimdi ne yapacaksın bugün?
Tetris yapacağım. Son zamanlarda bunu hiç yapamadım.
Yapamadın mı?
Evet.
Hmm. Peki başla bakalım, nasıl yapmayı düşünüyorsun? Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Ya, eğlenceli mi?
Evet, eğlenceli.
Tavsiye ediyor musun arkadaşlarına?
Evet, tavsiye ediyorum. Bakın.
Nasıl gidiyor?
Ne?
Nasıl gidiyor?
Güzel.
Güzel mi?
Evet.
Özledin mi video çekmeyi?
Evet, çok özledim.
Ya. Sen bunu nereden öğrendin?
Bir tane
Arkadaşlarına taktik ver biraz.
şöyle bir tane video var. Aşağı Tetris yazarsanız orada çıkıyor. Ama Tetris'iniz varsa benim gibi.
Evet, bunların farklı modelleri de var, değil mi? Şekilleri.
Farklı şekilleri de var.
Yiğit seviyor bunlarla uğraşmayı. Ve az kaldı, evet. Son. Son bir.
Tamam.
Evet. Ah!
<laughs>
Uçurdun. Vay, süpersin. Başarılı mı?
Evet.
Okey.
Şimdi çıkartacağım.
Neden çıkardın onu?
<laughs> Yiyeceğim. <laughs>
<laughs> Ya sokma ağzına.
Yok. Yedim.
Sen bekle, Nisa gelsin şimdi, yer zaten onları, merak etme.
Hmm.
Tamam, hadi arkadaşlarına bay bay yapalım.
Bye bye.
Tavsiye ediyor musun bu oyunu?
Yani bu oyunu tavsiye ediyorum.
Peki.
Herkese.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne yapıyorsun?
Evet.
Evet. Evet, tamam. Bitti.
Tasarım yapmış.